Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncularından yepyeni set görüntüleri, yepyeni photoshoplar ve yeni bölümden kareleri bir araya topladım. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Sen Çal Kapımı dizisi gün değişimi yaptı ve bu hafta itibariyle cumartesi akşamlarının en sevilen dizisine çevrilecek. Bakalım gün değişimi işe yarayacak mı ve dizimizin reytingleri yükselecek mi? Tabii ki reytinglerin düşmesi final dedikodularını ortada dolandırıyordu. Gün değişimine fanlar çok sevindi. Umarız her şey yoluna girer ve dizimiz uzun sezonlar devam eder. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyoruz. Çünkü setten gelen görüntülerimiz hepsi birbirinden güzel. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.